Herkese merhaba arkadaşlar. Fitness eğitmeni Arda ben. Umarım iyisinizdir. Bugün yine birazcık vakit buldum. Araç içi e, sohbeti yapmak istedim. <clears throat> O da içimden gelenleri. E, her videonun başında olduğu gibi söyleyerekten yine girizgahımı yapayım. Kimseyi böyle e, olumsuz anlamda etkilemeye çalışmadan, provoke etmeden, e, kimseyi böyle e, aşağılayıcı veya onlara kötü örnek olacak, onları böyle e, akıllarını çelecek, işte provokasyon tipinde şeyler asla barındırmayacak şekilde ben her zaman için araç içi içerisinde böyle bir içimden gelenleri e, kendi duygu düşünce ifade özgürlüğü içerisinde, tabii ki saygı e, çerçevesi içerisinde, saygı sınırlarımı aşmadan, e, dediğim gibi kendi bilgi tecrübeme dayanaraktan, kendi duygu düşüncelerime dayanaraktan aktardığım videolar e, gerçekleştiriyorum. Yani bunu artık e, benim bu YouTube sayfasında takip edenler, görenler zaten e, illaki biliyordur, bileceklerdir de. Her neyse, e, bugün de bu seçim durumuyla ilgili mesela kendi içimden gelenleri yine dediğim gibi e, belirttiğim o parantez çerçeve içerisinde e, dile getirmek isterim. Neyse. Şimdi bu iki bin yirmi üç seçimleriyle ilgili hayatımda arkadaşlar, genç kardeşler, büyükler, her neyse, hayatımda inanın hiç bu kadar bir seçimi merak etmişliğim olmamıştı. Ha, şu an için seçimin hala yüzde yüz bir sonuç şeyi yok ama neredeyse yüzde yüze yakın bir e, durum var. Artı daha itirazların olduğu söyleniyor. Ee, yenilen pehlivan güreşe doymazmış tarzında. Şimdi ya neresinden tutup çekiştireyim diyeceğini bilmiyorsun. Yani öyle büyük bir konu ki ve çok dikkatli olmaya çalışıyorum da konuşurken. E, bunun da bir etkisi var. Kusura bakmayın. Uzatıyorum böyle biraz, etrafında dolanıyorum ama mecbursunuz yani. Çünkü başka bir ülkede olsa dediğim gibi adam zamanında Obama ile ilgili örnek veriyorum, istediğini çatır çatır söyleyebiliyordu. İşte e, efendim e, neydi o şeyin adı ya? E, ondan öncesinde işte Bush falan vardı. George Bush falan vardı. E, Clinton vardı vesaire. Söyleyebiliyordu insanlar. Rahat rahat konuşabiliyorlardı. Hani Amerika'dan örnek verdim ama mesela Avrupa sisteminde de öyledir. İşte onun dışında Trump'la ilgili falan bir sürü yazıldı, çizildi, söylendi ama sen burada söyleyemiyorsun işte. Yani yüzde yüz çekinmesen bile, tamam mı? Yine de içinde böyle bir e, aman ha dikkat et, aman ha dediğin nokta oluyor. İşte bu iğrenç bir şey, anladın mı? Çünkü bu ne demek? yüzde yüz senin düşünce özgürlüğün olmuyor. Ya aslında var ama kullandırmıyorlar sana, kullanamıyorsun. Her neyse.
Benim amacım dediğim gibi o tarafa taş atmak falan değil de bunu da detay olarak söylemek istedim. Neden konuya şak diye girip içinden böyle girip çıkamıyorsun falan diye. Neyse, hayatımda en merak ettiğim seçim gerçekten bu oldu. Seçimin sonuçlarına bakınca yine şaşırmadım. Ya ben diyordum ki bu düzen böyle gider arkadaş. Yani bizim insanlarımız da e, kendi düşen ağlamaz diyorum. Tamam mı? Bizim insanlarımızda bak ne olaylar yaşandı, ne facialar yaşandı, patlaması, ıvırı zıvırı, maden olayı, e, kaç defa deprem geldi geçti. Yani yirmi seneden bahsediyorsun. Bak koca yirmi sene. iki sene, üç sene, beş sene değil. yirmi sene ya. Ve yirmi sene sonunda onca yaşanan şeylerden sonra ya böyle oturup da ya arkadaş lan ben şunları şunları yaşadım. E ya ben hala bu yoldan gidemem. Bir şeylerin değişmesi lazım demeyen hala milyonlar oldu. İşte buyurun seçim sonuçlarından görün. Veya e, röportajlara, etrafa falan çok e, böyle e, şey konuşan, işte bir değişim yapmak lazım ya falan filan diye yapıp yine sandığa gittiği zaman e, yine yüz seksen derece dönen insanlar oldu. Buyurun görün sonuçlardan. Buyurun. Ya daha ne diyebilirim ki ben? Ya bunun böyle olacağı benim için dediğim gibi ve belki de benim gibi bir sürü insan için sürpriz olmadı. Yani hani acaba bir umut dedik, evet. Ama hala bakın insanlar hep aynı yoldan gidiyor. Ha hile hurda ıvır zıvır olabilir konusunda o beni aşar. Beni ilgilendirmez. Yani beni aşar çünkü bilmediğim etmediğim şey. İşte denetleme olacakmış da itirazlar varmış da ıvır da zıvır da. E hadi bakalım. Ama ne olursa olsun demek ki ya insanlar ya hadi diyelim ki hadi diyelim ki diyorum bak tekrardan ben suçlayıcı bir şey söylemiyorum. Anladın mı? Kelimelerime, cümlelerime çatır çatır dikkat etmeye çalışıyorum. Hadi diyelim ki bir şey olduğunu farz edelim. İşte e, söylendiği gibi işte diyelim ki hile olabilir, hurda olabilir. E ya tamam hile olur, hurda olur diyelim ki, hadi oldu diyelim ki. Ha bu kadar mı yani? Yo. Ben size söyleyeyim. Bununla ilgili zaten e, ufak tefek bir şeyler söylemiştim. Almancıların yüzde sekseni doksanı aynı yoldan devam edecekler demiştim ben. Çünkü ekonominin şu anki halinden memnunlar. Bedavaya mis gibi geliyorlar, tatil yapıyorlar. E, mis gibi ucuz ucuz evlerini alıyorlar, her şeylerini alıyorlar. Ya adam tabii ki de aynı yoldan devam edecek. Dolayısıyla yurt dışındaki seçmenlerin, e, buyurun zaten sonuçlardan da görürsünüz. yüzde yetmiş küsürleri falan, neredeyse yüzde seksene yakın küsürleri e, aynı e, şekilde e, şu anki iktidardan devam ettiler. Ya hadi onları geçtim. Ülke içinden söylüyorum ya. Hadi sen ben diyelim ki birilerimiz gurbetçiyiz.
E deprem yaşandı en son zamanda. Unutmayacağız, unutturmayacağız. He. Doğru doğru, unutmuyorsunuz, unutturmuyorsunuz. Doğru. Yıllar önce de hep böyle söyledi büyükler, büyüklerimiz. Unutulmadı mı? Veya unutturmadınız mı? Unutuldu. E şimdi de böyle olacak. Çünkü eğer unutmayacağız, unutturmayacağız diyorsan, e hani o gitti bu gitti, herkes sandığa gitti diyelim ki. Ha bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Geçenlerde e, bir arkadaş var mesela, iş arkadaşım. Aynı zamanda işte sık sık görüştüğümüz arkadaşım. Kendisini de severim. Hep onunla böyle bir şeyleri konuşuyoruz, ediyoruz, böyle bir münazara yapıyoruz. Neyse onun üstüne böyle <clears throat> aradan işte birkaç gün geçiyor vesaire. Ben video çekiyorum. Video çekerken konuştuğumuz şeylere yönelik böyle bir şeylerden bahsediyorum. <clears throat> Adam bana laf sokmuş ya, yine diyor işte şöyle demiş falan. Hani e, beni yanlış anlıyor. Aslında e, konunun üstüne geliyor. Şimdi mesela dün de onunla <clears throat> bu konuyla ilgili konuştuk akşam. Böyle oylar sayılırken lan dedim bak işte e, insanlar yine aynı yoldan gidiyor. Kendi düşen ağlamaz falan. E, kendisi dedi ki mesela e, haklılık payı da var. Ya sen gitmezsen işte o gitmezse e, olacağı budur yani. E, kimseye kızma hakkında yok dedi. Şimdi ona hak veriyorum. Ha bunu da <clears throat> ona yönelik de söylemiyorum. Onun gibi düşünen tabii ki insanlar da var. E, konu onun üstüne geldi. Sadece onun için söyleyeyim. Buradan da selam olsun. E, üstüne de alınmasın. Yani şimdi evet oy kullanmadım ben. Ben yıllardır hayatımda bir defa mı ne, yalan olmasın, bir defa herhalde kullanmıştım evet. O da işte e, yıllar öncesinden bir kız arkadaşım vardı. İlla da hadi gidelim kullanalım, hadi gidelim. Ulan hayatımda dedim bir kere olsun en azından bir oy kullanmış olayım. O şekilde e, onunla kullanmıştım. Onun dışında ben kullanmadım. Çünkü ya bu benim seçimim de neyse. <clears throat> Neyse oraya girmeyeceğim çünküsüne, boş ver. Girmeyeceğim. Ama bu ben oy kullanmadım diye e, hiç ağzımı açıp zerre yorum yapmama e, şeyine olacağım diye bir şey yok. Yani yorum yapma hakkımı da elimden tabii ki de almaz yani. Ha e, ya abi başlayacağım ya. Ya konuşmak istiyorum bir yandan. Bak vallahi sinirleniyorum. Bir yandan konuşamıyorsun, anladın mı? Yani ya insanlara kızgınım, insanlara abi ya. Ya sen bu kadar şey yaşanıyor arkadaşım. Ben mesela desteklemiyorum iktidarı. Ben çıktıkları günden beri desteklemiyorum. Desteklemek zorunda da değilim zaten. Ya ben bu insanları anlamıyorum. <clears throat> Ya sadece demek istediğim kendi düşen ağlamaz. Bu bununla ilgili benim son sözlerim olsun yani. Konuşmak falan istemiyorum artık. Çünkü ben yoruldum. Ben dışarıda da mesela konuşmam. Böyle siyasi konular falan açıldığı zaman işte iktidar konusu, ıvır konusu, zıvır konusu ben konuşmuyorum genelde. Tercih etmiyorum. Sadece bu özellikle son yaşanan deprem durumu ve artık büyük seçim yani. Yani Türkiye'nin kaderi denilen bir seçim durumu olduğu için içimde böyle volkan oldu yani. Milyonların oldu sözde ama yok abi. E bakıyorsun hani o zaman sonuçlar niye değişmiyor? Niye büyük farklar olmuyor? <clears throat> Cem Uzan demişti. Ve adam şunu demişti. Demişti dersiniz. İşte yüzde elli bir virgül bilmem kaçla yine Erdoğan aldı derse şaşırmayın, yine o zaman dersiniz. Tabii o başka şeylerden bahsetmiş de ben girmiyorum o konulara. E, kendi onun söylediği videolardan açıp izleyebilirsiniz. Adam demişti kardeşim. Adam demişti ya bu millet abi her zaman için şey gibi ya, ateşe doğru yürüyor. Ya kardeşim bak orada sıcak, ayağın yanacak diyorsun. Yok anasını satayım, adam gidiyor ya oraya. Ay uy falan yapıyor. Ayağım yandı falan. Oğlum demedik mi sana ateş var bak, ateşin üstüne niye yürüyorsun ya? Manyak mısın oğlum sen? Ya işte falan filan ediyor. Hala gidiyor oraya ya. Hala gidiyor. Abi bu insanları anlamak mümkün değil ya. Ulan dolar euro yirmilerde düşün, düşünebiliyor musun? Yiyecek ekmek yok, şey yok, bir sürü olay yaşandı. Ya abi hiç analiz yeteneğim yok ben bu insanların, anlamıyorum ya. Hala ısrarla nasıl gidebiliyorsun yani? Nasıl ben aynı şekilde devam edeceğim? Artı şöyle bir şey var. İki defa seçilen bir cumhurbaşkanı, şu anki cumhurbaşkanı olsun olmasın, bu başka bir isim de olabilirdi. Ahmet de olabilirdi, Mehmet de. Hiç önemli değil. Başka bir partiden de olabilirdi. Ya iki kere seçilmiş, üçüncü defa seçilemez diye anayasada söyleniyor. Anayasada söylenmesine rağmen anayasa Cem Uzan'ın dediği gibi çiğnenerekten ve bunu Yüksek Seçim Kurulu da destekleyerekten, yine onun söylediği gibi söylüyorum, yüz birinci madde. E insanlar da hiç ya arkadaş böyle bir şey mi olur falan demedi. Siyasiler de ha bir de şöyle bir şey oldu şimdi. Algı işte Kılıçdaroğlu da konuşuyor da. İşte algıyı bırakın. Bir sürü sandıkta itiraz var falan. Abicim baştan diyecektin bunu sen. Diyecektin ki hey bir dakika millet <clears throat> neredesiniz ya? Kimse itiraz etmiyor mu? İki defa seçilmiş Cumhurbaşkanı üçüncüye seçilemez. Hey meclis. Bunu kabul etmememiz lazım. Örnek veriyorum. Nasıl kabul edebiliyorsunuz böyle bir şeyi? Demiyorlar.
Yine Cem Uzan'ın söylediği gibi söylüyorum bak. <clears throat> E ondan sonra oylar e, sayılıyor, ediliyor. Bakıyorlar ki yine iktidar önde, yine AK Parti önde. E ya işte şöyle de algıyı bırakın da böyle kazanacağız. İşte e, itiraz edilecek. Bu işte bir şey var. Kardeşim baştan söyleseydin ya. Baştan söyleyecektin. Ya bu mesela <clears throat> bir iş yerinde de öyledir, okulda da öyledir, aşk ilişkisinde de öyledir. Baştan çizgini belli edersin, baştan bir şeyleri söylersin. Bu beni rahatsız ediyor veya bu doğru değil. E sen devam ediyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun? Ondan sonra e ya böyle olmasaydı iyiydi. E yapmayaydın kardeşim, baştan söyleseydiniz. Kaçınız itiraz etti? Cem Uzan dışında mesela, e şimdi diyeceksin ki sen Cem Uzan'cısın, yani sürekli Cem Uzan, Cem Uzan. Ben ocu da değilim, bucu da değilim. Evet, Cem Uzan'ı seviyorum. Anladın mı? Çünkü adamın bakış açısı, bugüne kadar yaptığı başarılar, görüşleri, yani o bakış açısı, perspektif benim hoşuma gidiyor, evet. Ve adam dışında kimsenin ben itiraz ettiğini görmedim ki o da söyledi yani. Niye? Ha sonucuna da katlanırsın abicim o zaman. İşte kazanacağız, şöyle yapacağız, balkonda konuşacağız da, balkonda konuşmakla da yetinilmeyecek de partiler olacakmış da hakara hikiri bilmem ne falan. E, gördün sonucu. Neyse uzatmayacağım. Çok demek dediğim gibi içimden dolu dolu konuşmak isterim ama konuşamıyorum. Hem yoruldum, istemiyorum da konuşmak, yani böyle içimden gelmiyor. Her ne kadar içim dolu da olsa. Hem dikkat etmeye çalışıyorum söylediklerime, söyleyebileceklerime. O çerçeveyi kaçırmamak için, kantarın topuzunu kaçırmamak için. Ama aynı zamanda ya dediğim gibi ya insanın böyle yüreği artık, yani hani bir insana ailen de olsa bir kere doğruyu gösterirsin, iki kere, hadi üç kere. Ya ısrarla bir şey yanlış yapılıyorsa ya peki arkadaşım ne yapıyorsan yap dersin değil mi ya? Ya arkadaş bir şey diyemiyorsun ya. Peki kardeşim o zaman. Kendi düşen ağlamaz misali. Yani artık daha da soğanı, soğanın yani soğanı hiç bir tane soğan bile yiyemeyecek hale gelirseniz niye böyle olduk demeyin. Millet çatır çatır tatilini falan yaparken Almancılar özellikle Euro'yu kazanıp da gelip Türkiye'de oh ver yansın yavrum benim yaparken siz böyle evin penceresinden böyle dışarıyı seyrederken niye böyleyiz demeyeceksin. Deme o zaman kardeşim. Tamam. Niye bu ülkede bize özgürlük yok? Niye konuşamıyoruz? Niye işte efendim her şey böyle dini oldu? Her şey din üzerinden yürüyor. Demeyin o zaman. Demeyeceksin o zaman. Oy verenler. Hala aynı yoldan devam edenler. Ondan sonra ne bileyim Kendine, çoluğuna çocuğuna, kıyafetini, işte ihtiyaçlarını doğru düzgün alamazsan, alamadığın zaman niye böyleyiz demeyeceksin. Bir doğal afet, felaket falan yaşandığı zaman vay niye bana yetişmediler, yetişmiyorlar, bizi ölüme terk ettiler, şöyle oldu böyle oldu, zamanında niye önlem almadılar falan filan, cart curt cart curt demeyeceksin o zaman. Anladın mı? Çünkü kendin düştün defalarca, yirmi yıldır düştün düştün düştün, sana dediler ki oğlum şu çukura düşme artık da, ama hala düşüyorsun. O zaman demeyeceksin bir şey. Yorum yapma hakkın olmasın o zaman. Anladın mı? Ben sevinçten şıkır şıkır oynamıyorum. Bunu geçen bir videoda söyledim. Ki ben Almanya'da değilim. Öyle onlar gibi euro falan da kazanmıyorum. Ha, Türkiye'ye göre tamam benim kazancım vesaire iyi ama her neyse. Yani ben o zaman Türkiye'ye geldiğim zaman ya da benim gibi gurbette yaşayanlar Türkiye'ye geldiği zaman atıyorum sen dediğim gibi pencerenden zor bakıyorsan, dışarıya, ilden dışarı çıkamıyorsan ama ben gelip de atıyorum bir yerlerde tatilimi rahat yapabiliyorsam <clears throat> ki ben gökten para yağıyor da değil, ben emeğimle çalışıyorum ediyorum. Kendi paramla da gelir tatilimi istediğim yerde yaparım. Bu benim hakkım, özgürlüğüm, her neyse. Yani birileri böyle yap geldiği zaman <clears throat> bak adamlara falan filan demeyeceksin kardeşim o zaman. Çünkü sana defalarca seçenek sundular. Bak gel artık yeni bir sayfa açmak istiyorsan şöyle. Yeni işte şu şu olsun diyorsan böyle. Ekonomi daha iyileşsin diyorsan şöyle. Gel hep biraz da bu bakış açısından bak. Biraz da bu pencereden bak. Bu yoldan biraz da geç. Hep aynı yerden böyle at gözlüğüyle e, dümdüz devam etme dediler. Abi yine döndü dolaştı. Dediğim gibi şaşırtmadı ya. Şaşırtmadı. O zaman kendi düşen ağlamaz kardeşim. Ben bunu diyorum. Ya ben bunu dostane söylüyorum. Böyle sohbet niteliğinde izleyenlere böyle hani arkadaşınızla oturup sohbet edersiniz gibi. Yani. Çünkü benim söylememle bir şey de değişmez zaten. Ya ben bunu söyledim diye yok efendim provoke ediliyor, ediyormuş da insanlara işte şey yapıyormuş da yok ya, ne alakası var? Ben bunu söyledim diye tövbe estağfurullah iç savaş çıkacak hali yok. Ben bunu söyledim diye herkesin bir anda kafası dank edip falan millet sokaklara dökülüp de böyle alıp da bilmem orayı burayı yağmalayacak bilmem ne yapacak falan diye bir şey yok. Ben sadece araç, aracımın içerisinde sohbet niteliğinde dediğim gibi saygı sevgi sınırlarını aşmadan, e, terbiye sınırlarını aşmadan, hakarete varmadan, insanlara böyle hadi şöyle yapın böyle yapmalısınız falan filan gibi provokasyon nitelikleri taşımadan duygu düşüncelerimi ben dile getiriyorum, bu kadar.
Üzücü sadece. Ha ama umarım ki bu şekilde bu iktidarla da devam ederse, umarım ki onca şeyin ardından, onca yaşananın ardından da artık bir şeyler gerçekten farklılaşır. Ekonomi falan her şey farklılaşır. Ha farklılaşsa da farklılaşmasa da ben dediğim gibi ben artık hani bir şarkı vardı ya, ben yoruldum hayat gelme üstüme. Ben artık yoruldum. Ben bu konularla ilgili aileme dahil hiç kimseye öyle ağzımı açıp konuşmam. Herkes, her koyun kendi bacağından misali, herkes kendi e, attığı adımı düşünsün, görsün. Ha yazık sadece kurunun yanında ya, yanan yaşları oluyor. Masumları oluyor. Bir şey diyemiyorum. Yani e, milyonların şeyini ben e, düzeltecek halim yok. E, ve, ve dediğim gibi yani artık bir şey diyemiyorsun abi çünkü. Sadece işte böyle içini döküyorsun, anladın mı? Üzülüyorsun sadece. Onun dışında bir şey de diyemiyorsun. Elinden de bir şey gelmiyor. Umarım her şey e, çok daha iyi olur. İyi yerlere gider. E, üzücü sadece diyebileceğim. Ben şaşırmadım şahsen ve şaşırmayan bir sürü insanın olduğunu da düşünüyorum. Ki zaten sokak röportajları sürekli YouTube'da karşımıza çıkıyordu. İstemeseniz dahi her YouTube'u açtığında ekranda e, şuraya se- şey sorduk işte, seçim so- şeyini sorduk, anketi yaptık, şöyle yaptık, böyle yaptık. İster istemez yemek yerken vesaire açıp izliyorsun değil mi? E, gördünüz orada da. Yani fazla söze gerek yok. Şelale olsa göstereceğim yani. Buyurun işte görüyorsunuz, söze gerek yok diye. E, seçim sonuçlarını açın bakın yani, söze gerek yok. Buyurun kendiniz e, görebilirsiniz neyin ne olduğunu. Diyerekten artık yeter. E, ben kendi işime gücüme döneyim. Allah herkesin yardımcısı olsun. <clears throat> Aklı olan insanlar e, ne bileyim aklınızı kullanın. Kendinizi her konuda geliştirin. Eğitim konusunda, yabancı dil konusunda. E, ben gidin kalın meselesinde değilim. O sizin bileceğiniz iş. Ben kimseyi e, dediğim gibi <clears throat> şey niteliği taşımıyorum yani. E, karar yetkisi benim değil sonuçta. Ben sadece diyorum ki kendinizi geliştirin. E, iyi yerlerde olmaya çalışın. İyi işlerde çalışmaya çalışın. Yani tutunmaya çalışın ya. Başka diyebilecek bir şey yok yani. Umarım her şey değişir. Umarım daha güzel olur. Umarım artık canlar yanmaz. Umarım kurunun yanında da yaşlar yanmaz diyerekten sözlerimi bitirmiş olayım. Kendinize iyi bakın o zaman. Bir sonraki araç içi videosunda görüşmek üzere.